Uf, sakin ol. Kimse birbirini tanımıyor. Herkes seninle aynı durumda. Beko, Ali'ye söyle bizim beden C'lerle direkt maç atarız. Kızlar bana üst dönemden Berkcan yazdı. Abi daha yeni başlamadı mı okul? Millet tanışmayı bırak. Nasıl gruplaştı hemen? Okul açılmadan ortak WhatsApp grubu kuruldu. Ama aynı ortaokulda olup buraya gelen de var. Gruptan haberim yoktu da herkes birbirini tanıyor yani. Çoğu kişi ama senin gibi tanımayanlar da var. Sen herkesi tanıyor musun? Yani. Cam kenarı en ön sıra. İkili kız grubu. Ağır hocalı kızlar. Tüm lise boyunca sözleri hep bizden yüksek olacak. O yeri kapabilmek için dün gece okulda kaldılar. What the fuck? Orta sıradakilerden genelde sıkıntı çıkmaz. En öndekiler hocayı ve dersi dinleyen çalışkanlardır. Arka sıradakiler dersteyken telefonla oynar. Özellikle Clash Royale.
Oğlum sıranın altında klan savaşını yapsana.
Duvar kenarı. Genelde dışlanmışlar. Kendi halinde takılırlar. Kanka sanki dizideyiz de herkes bir tipleme. Hatta sen de böyle şey falan okulla ilgili herkesi her şeyi bilen ama hiç çaktırmayan, sessizce bilgileri kendine saklayan Efe. Hayır dostum, adım Furkan, ben okulun havalı popüler fuckboy'uyum. Okey. İnsanlar hala geri zekalı, belki üniversitede düzelirler. Evet çocuklar, ödevini yapmayan varsa dürüst bir şekilde söylesin. Hocam, efendim oğlum söyle. Ben ödevimi yapmadım. İyi bok yedin, bir de ayağa kalkıp gururlanarak söylüyor. Eksi veriyorum. Hocam ne bileyim siz öyle söyleyince. Niye yapmadın ödevini? Hocam ne yalan söyleyeyim, üşendim ödevi yapmaya ya. En azından dürüstsün lan, bu seferlik artı veriyorum sana. Hocam harbiden mi? Hayır, salak mıdır nedir? Hocam ders başlamadan bir şey soracağım ya. Son beş dakika kala bizi salar mısınız? Kantinde vallahi çok sıra oluyor. Oğlum geçen hafta saldım, sessizce diyorum. Koşarak dışarı çıkıyorsunuz. Sonra müdürle ben papaz oluyorum. Bir daha da salmam. İyi hocam, siz bilirsiniz. <clears throat> Hocam ya çok sıkıştım da tuvalete gidebilir miyim? <laughs> Tabii ki de son beş dakika kala tuvalete gidebilir miyim deyip kantinde sıra kapmayacaksın oğlum. Tek akıllı sensin ya. Hocam nereden anladınız ya? <laughs> Oğlum sen giderken biz dönüyorduk. E, tamam lan, ne artistik yapıyorsun? Ne diyorsun terbiyesiz herif, çık dışarı. Kantine mi? E müdüre. Hocam hihi. Rıfkı oğlum ben sana bir şey soracağım. Efendim hocam hihi. Oğlum senin tikin mi var? Hayır hocam. Lan salak ne? Hayırdır birader, ne diyeceğimizi sana mı soracağız? Oğlum niye böyle bir anda ciddileştin ya? Hayırdır hocam ya, hayır ne diyeceğimizi sana mı soracağız? Oğlum. <laughs> Aferin. Kanka yarın geliyorsun değil mi? Gelirim kanka ya, kimler var? Merak etme ya, biz bizeyiz. Tamam o zaman ben yarın bir uğrarım. Beyler selamünaleyküm. Oğlum Cafer'i niye çağırıyorsunuz? Kavgalıyım çocukla. Kanka ne bilelim, çocuk gelmek istedi, hayır diyemedik. Tam ben direkt kaçıyorum, hiç uğraşamam valla. Oğlum saçmalama, gel iki dakika otur, sen o çocuk için mi buradasın ya? Oğlum zaten biz bizeydik dedin diye geldim. Kanka bu seferlik böyle oldu ya, idare et. Tamam kanka, idare edeyim. Ha, alo efendim anne. Hadi ya, o bugün müydü?
Tamam. Tamam hemen geliyorum. Beyler kusura bakmayın, benim acil bir işim çıkmış, kaçmam lazım, öptüm. Evet çocuklar, zil de çaldı çalacak zaten, çıkabilirsiniz. Hocam ben soruyu tam anlayamadım da. Aynen, sorma sorma, zil çalınca sor. Ahmet sakin olun. Neresini anlamadın? Hocam direkt en baştan anlamadım. Anladım. Arkadaşlar o zaman siz dışarı çıkın. Sude gel ben de sana soruyu anlatayım. Hocam diğerleri... Ne diğerleri? Her seferinde aynısını yapıyor. Milletin zaten on dakika teneffüs var. Bırak onda da insanlar dışarı çıksın. İt. Son olarak çocuklar bu arada dersin bitmesine kaç dakika var? Bakayım hocam, iki buçuk dakika falan var. Nasıl yani hocam? Daha en az on dakika falan var ya. Ne? Hocam vallahi yalan söylüyor. Arda sakin olun. Berke seni şöyle tahtaya alalım. <laughs> Efendim hocam ne oldu? Evet arkadaşınız Berke bundan sonra teneffüslere yedi buçuk dakika geç çıkacak. Nasıl yani, ne alaka hocam? Sırf gözüme girebilmek için saat yanlış söyleyip milleti teneffüste bekletiyorsun. Al bundan sonra kendin beklersin. Gerizekalı. Hocam tuvalete gidebilir miyim? İyi git ama çabuk gel bak, önemli bir şey istiyorum. Tamamdır hocam sağ olun. Gitmeyeceksin mi oğlum? Hocam gidebilir miyim diye sordum. Evet dediniz. İstediğim zaman gideceğim. Ya sabır ya Rabbim. Devam ediyorum çocuklar. Hocam pardon geç kaldığım için özür dilerim. Girebilir miyim? Bak bir daha olmasın ama sonra müdürle ben papaz oluyorum. beş dakika olmamış, girebilirsin. Tamamdır hocam sağ olun. Ahmet ben kantine gidiyorum. Bir şey istiyor musun kanka? Oğlum nereye gidiyorsun? Gir dedim ya. Hocam girebilirsin dediniz yani ben şimdi gireceğim demedim ki. Hocam ayıp olmuyor mu, ana bacı karıştırıyorsunuz? Oturun çocuklar, bugün ders işlemeyeceğiz. Hocam nasıl yani, konular yetişmeyecek? Hmm. Ahmet arkadaşınız gibi düşünen başkaları da var mı? Hocam evet, geçen hafta işleyeceğiz demiştiniz. Hocam bence de işlemeliyiz. Hani normalde istemeyiz de yumurta kapıya dayandı. Cık, güzel. Ne düşündüğünüz zerre umurumda değil çünkü ders işlemeyeceğim. Hocam iki haftaya sınavlar var, bizim konularımız yetişmedi. Hocam evet, zaten kendiniz geçen hafta dediniz haftaya işleyeceğiz diye.
Hocam. Hocam hani
Konu tekrarı yapacaktınız, doğru söylüyorlar.
Mehmet, sıranın altında klan savaşını yap, sakın unutma.
Pa- pardon hocam. Çocuklar merak etmeyin, şaka yaptım. Şaka mı? Tabii aslında bir nevi ders verdim, neden? Eğer bir fikriniz varsa işte şu bunu söyler, bu böyle dalga geçer, bu bunu... Hayır. Başkalarının ne düşündüğünü umursamadan kendi fikrinizi savunmalısınız. Kendi doğru ve yanlışlarınız olmalı. Derse geçelim. Doğru. Yani nereye Arda? Hocam dersi dinlemek istemiyorum, çıkacağım. Pardon? Clash Royale oynayacağız arkadaşlar dışarıda. Geç yerine. Hocam ama az önce dediniz ki herkesin kendine özgün fikri olabilir. Geç yerine, fikrini sike. Şşş Mehmet, senin ödevin nerede? Hocam ya insan bir der merhaba oğlum nasılsın? Yok direkt senin ödevin nerede? Harbiden bak ben de sinir oldum bu adama he. Sen bekle ben şimdi onun ağzının payını veriyorum. Şş, tamam oğlum sen de sinirli sinirli konuşma. Hocam ebenizin evinde, yani evimde, be- benim evim ev, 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 hocam ebenizle ortak ev tuttuk, birlikte yaptık ödevi. Nerede ödev? Hocam ebeniz getirir artık, hala ödev sürü geri zekalı. Kanka on beş dakika oldu hoca gelmedi lan, bir sorsak mı? Kanka hiç gerek yok biliyor musun? Sonra bir hocaya kalacak giderken. Gençler öğretmenler odasından geliyorum, bizim hoca yokmuş, ders boş. Harbi mi lan beyler, gelin dışarı top oynayalım. Oley be kızlar, geçenlerden oldu inanamazsınız.
Otur oturduğun yerde. Kızım biraz sessiz olun ya. Ya ne bu gürültü? Sesiniz yan sınıfa kadar geliyor. Hocanız nerede sizin? Hocam bizim ders boş da. İyi, ben nöbetçi öğretmenlere haber vereyim de gelsin biri. <laughs> Ya geldin zevkimizin içine sıçtın gittin ha. Ahmet çok iyi sunum hazırlamışsın oğlum, yüz aldın aferin. Ha, çok teşekkür ederim hocam. Neyse kanka ne diyordum? Biraz daha konuşmaya devam edersen notun doksana düşecek. Hocam derste konuşmamla sunumdan aldığım notun ne alakası var? seksen devam ediyor musun konuşmaya? Hocam iyi de neden? yetmiş devam et devam et. altmış elli. Oğlum ne yapıyorsun? Koyduk mu? La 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 lay. Ahmet oğlum iyi misin? Oğlum tamam şaka yaptım, kendine gel. Çok komik orospu çocuk. Hocam cidden bu ödevlere yeto ya. Senin dışında başka mızmızlanan biri daha var mı? Hocam biz varız. Ya çocuklar sizin derdiniz ne? Ya asıl senin derdin ne? Hafta sonunda beş farklı kaynaktan ödev mi verilir? Ödevi benim için değil kendi iyiliğiniz için yapıyorsanız, istemiyorsanız yapmayın. Aynen, sonra senaryo şu. Hocam neden sözlüme düşük girdiniz? Ya oğlum ödevlerin eksik. Kırma o zaman sözlüden. İnanılmaz boş bir muhabbet. Bakın hem ödevlerinizi yapıp hem derslere çalışıp hem sınavlardan yüksek alıp hem de kendinize vakit ayırabilirsiniz. Vakitten kastım beş dakika tuvalet molası herhalde. Alakasız bak Zeynep'e, kız hem okulun en iyisi hem de ne kadar sosyal. <laughs> Ya hocam bu kız sıçmaya giderken yanına üç tane kitap götürüyor, ne sosyali? Evet çocuklar yazdıysanız sol tarafı siliyorum. Hocam daha yazmadık, biraz bekler misiniz? Tamamdır sildim. Bu soruyu çözebilecek var mı aranızda? Hocam daha yazmadık. Neyse ben çözerim. Evet yok galiba, ben anlatıyorum o zaman. Hocam kız parmak kaldırdı ya. Evet anlamayan var mı? Hocam ben anlamadım. Güzel geçiyorum o zaman. Oğlum bu... Hocam anladım ben. Ha nereye anlamadın? Kanka bilerek yapıyor. Hocam ebenizi anlamadım. Ha üç x mi? üç x şuradan geldi bak anlatayım, iyi dinle. Hocam sizin ben kafanızı sik. Çocuklar dersin bitmesine kaç dakika kaldı? Hocam beş dakika kalmış. Tam serbestsiniz o zaman ya. Hocam ödev vermeyecek misiniz? Senin ben ebeni sik. Şş, sakin. Ayşe'cim bugün ödev vermeyeceğim ama bu kadar çok istiyorsan bir tek sana ödev verebilirim. Ha yok hocam yok, ben sadece öylesine sormuştum. Evet çocuklar şimdi sınavlarınızı okuyorum. Ahmet elli beş, Ayşe doksan sekiz, aferin kızım. <laughs> Gerizekalı elli beş aldı. Hocam iki puanımı nereden kırdınız? Kızım yanlış yapmışsın bir yeri, oradan kırdım yani. Hocam yani o elli beş aldı, ben doksan sekiz aldım ve iki puan kırıyor musunuz cidden? Sen elli beş aldın, o doksan sekiz aldı, konuda kapandı. Hocam yok şaka yaptım ben, özür dilerim. Ha özür dilerim. Siktir git şimdi. Yok sana not mot. Ali senin ödevin nerede? Hocam ben evde unuttum ödevi. Olabilir, insanlık hali, unutulabilir. Hocam yalan söyledim, ödev yanımda. Oğlum ödevi yapman iyi bir şey, niye yalan söylüyorsun? Yalan sadece kötü şeylerin üstünü örtmek için mi söylenir? Belki yalan fetişim var. Tamam oğlum saygı duyarım, bakayım ödevine. Heh buyurun hocam. Oğlum bu ödev boş. Ben yanımda dedim, yaptım demedim ki. Tövbe tövbe ya. Hocam şaka yaptım, ödevi yapmadan boş kağıdın fotokopisini çektirmiştim, ödev yanımda. Bakayım Ali. Buyurun hocam. Oğlum bu da boş. He hocam iki tane fotokopi çektirdim ben, bu da diğeri. Ali yapılı ödevin nerede? He, hocam ben onu evde unuttum ya, niye bağırıyorsunuz ki?
Dersi dinlemek istemeyen varsa dışarı çıksın. Hocam ben istemiyorum. Tamam çık dışarı. Hocam ama yok yazacaksınız. E dışarı çıkıyorsun tabii yok yazacağım. O zaman dinlemek istemeyen değil, yok yazılmayak tiyen varsa diyeceksin. Yok yazılmayak tiyen varsa dışarı çıksın. Hocam benim yuvama çıkmayacağım. Niye sözlüğüne düşük girerim diye mi korkuyorsun? Hayır öyle bir korkum yok. Tamam çık o zaman dersten. Hocam çıkmayacağım. Oğlum çıksana. Hayır ya. Niye çıkmıyorsun? Üstüme gelmeyin söyleyemem. Oğlum dersi dinlemek istemiyorsan çık. Hocam. Lan çıksana niye çıkmıyorsun? Hocam çünkü dersi dinlemek istiyorum.
انت ايه مش كفاية عليك تجرحني حرام.
Kalk siktir git çık dışarı. Evet çocuklar bu... Ya oğlum siz ne gülüyorsunuz kendi aranızda Rıfkı? Hehe. Hocam. Hehe hocam. Ne gülüyorsunuz oğlum kendi aranızda? Hocam arkadaş çok komik bir şey gösterdi ona gülüyorduk. Ya oğlum bu kadar komikse söyleyin hep birlikte gülelim yani. Hocam sorunun cevabına bakın. Ne ha? Hangi soru? Çık dışarı. Evet çocuklar, adım Mustafa. Bundan sonra matematik dersini birlikte işleyeceğiz. Baştan söyleyeyim, benim için notunuzun gram önemi yok. Benim için önemli olan tek şey nasıl bir insan olduğunuz. Hocam geç kaldığım için özür dilerim. Girebilir miyim? Ve hayırdır oğlum, neden geç kaldım bu kadar? Hocam sadece beş dakika geç kaldım ve trafik vardı, yani elimde değildi, özür dilerim. Ben anlamam, git geç kağıdı al. Of bayağı geç kaldım. Hocam özür dilerim geç kaldığım için, ya uyuyakalmışım. Yok kızım açıklamana gerek yok, zaten daha yarım saat olmuş, geçebilirsin. <laughs> Hocam siz tam bir orospu.